Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle slime yapacağım. Karşınızda slime. Gördünüz mü? Bak şimdi göreceksiniz neler neler olacak karşınızda. Aa, böyle yaptık mı? Evet yaptık. Değil mi? Ha, böyle yaptık. Bak duyuyor. Duyuyor musunuz? Çok gülünç sesler var. Ha, gıcır, gıcır ses görüntüleri. Evet, bir, iki, <laughs> tek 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 tek. Aa, ne oluyor arkadaşlar? Görüyor musunuz? Wow. Karşınıza beyaz bir şeyler çıktı. Siz de slime seviyor musunuz? Şimdi size bir güzel dondurma yapacağım. Durun arkadaşlar. Evet, bir bunu aldık mı? Bir de kaşık aldık değil mi? Evet, hadi dondurma yapmaya başlayalım. Bunu böyle şuraya koyalım. Ve şöyle. Evet. Bardak böyle dursun. Durdu mu arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar aman çok sert değil mi? Evet. Mary Jane'i biliyor musunuz yoksa Kırmızı Oda'yı biliyor musunuz? Yasak Elmayı biliyor musunuz? Sefer'in Kızı'nı biliyor musunuz? Onların hepsi bir, bir film. Gerçekte nerede yaşıyor? Evet, böyle ses çıkartıyor. Duyuyor musunuz? Çok güzel. Evet, bir dondurma şekli akacak. Evet. <laughs> Tam oldu. Değil mi? Şöyle. Aa, bir dondurma şey yaptık oldu. Yukarı kaldırayım. Dondurmamız aktı.
Evet. Evet, ortada durdu. Bu çilek. İşte şöyle yapalım. Çilek dondurması. Ah ah ay. Evet <laughs> arkadaşlar. Bu ara güzel olmadı değil mi? Bence güzel olmadı. Çünkü her bir şey birbirine karıştı. Ben bunu yeni kutusunu yapmıştım. O kutuyla şeyler yapmak istiyorum. <laughs> Evet, güzel görünmüyor. Şimdi size bir şey yapacağım. Bunu aldık mı? Aldık. Şimdi sesleri duyacaksın zaten. Yapmama gerek yok. Hokus pokus abrakadabra. Kaybolsam. Evet arkadaşlar, kayboldu. Kayboldu. Çiğ köfte ister misiniz? Hemen getiriyorum. Çilekli çiğ köfte. Çiğ köfte. Evet. Çiğ köftemiz akıyor. Ve bu aktı. Evet, çiğ köfte büyük yapacağız. Çiğ köftemiz büyük olacak. Biraz şu kadar alalım. Aldık mı? Evet, çiğ köfte çileği. Evet, akıyor, aktı.
Arkadaşlar çok güzel. Bayılacaksınız. Duydunuz mu? Evet. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bye bye bye.